On sekiz. Ha, on sekiz, on sekiz. Yüz beştir. Evet.
Kolay gelsin.
Han el Barur Hanımız restorasyon çalışmalarının bitmesiyle birlikte artık üzerine burayı nasıl işlevsel hale getirebiliriz diye düşündüğümüz bir han. Şu ana kadar belki de Türkiye'de e, verimlilik açısından en güzel restorasyon işlerinden birinin yapıldığını düşünüyorum. Üniversiteden akademisyenlerimiz de bu kanaatte hareket ediyorlar. Biz Han el Barur Han'ı sadece kendisi değil, alanıyla birlikte, yani bölgenin tamamıyla birlikte işlevsel bir hale getirmek için birçok çalışma yürütüyoruz. Bunların başında Han El Barur'un bir e, dünya çapında bir isot müzesi olması düşüncesi var. Bu yönde valiliğimizle birlikte attığımız adımlar var. İsot müzesi ama sadece e, Urfa isotu değil, dünyanın birçok ülkesinden, Hindistan'dan, Çin'den çe- çeşitli baharatların, baharatçıların sergilendiği bir alan. Bununla birlikte Han El Barur'u e, asli hüviyetinde kullanma düşüncemiz var. Asli hüviyeti de şu, Han el Barur bir turizm rotasının tam ortasında kalıyor. Bu rota tarihsel bağlamda İpek Yolu güzergahında önemli bir rotayken bugün de turizm yolunun bitmesiyle birlikte Şanlıurfa'dan çıktığınızda Harran, e, Harran Merkez, Han el Barur, Bazda Mağaraları, Şuayb Şehri, Soğmatar Antik Kenti, Karahantepe ve Sefertepe ile birlikte bir destinasyon oluşturuyor. Bu destinasyonun tam ortasında. Burada turistlerin konaklama, konaklamadan ziyade dinlenme tesisi olarak değerlendirebileceğimiz, onların sosyal aktivitelerde bulunabilecekleri ve akşamları da açık hava oteli olarak hanın dört çevresinde kuracağımız e, Tahtlarla birlikte açık hava oteli şeklinde vatandaşımıza, gelen misafirimize, turistimize hizmet edeceği bir kompleks, bir e, işlevsellik kazanmış olacak.
Ne zaman bu faaliyete geçmesini planlıyorsunuz önümüzdeki?
Şu anda e, Valimiz İsot Müzesi ile ilgili çalışmalarını bitirmek üzere. Biz e, Bazda Mağarası ile birlikte iki projeyi, Bazda ve Han el Barur birbirleri entegre olarak bitirmeyi düşünüyoruz. Tabii bu bir süreç alıyor çünkü alan çok özel bir alan. Buraya yapacağınız yatırım sürdürülebilir olması lazım. Alanın doğru anlamda kullanılması ve tarihe de zarar vermemesi gerekiyor. Bu açıdan aslında çok acele etmiyoruz. Sağlıklı bir şekilde ilerlemenin peşindeyiz. Ancak zannediyorum ki iki bin yirmi üç yılı içerisinde burada artık e, turistlerin konaklama ve dinlenme tesisi olarak kullanılacağı bir ortam yaratılmış olacaktır.
Bu haliyle de turizme açık herhalde. Ziyaretçiler gezebilirler.
Şu anda turizme e, açmadık. Yeni sezonda inşallah e, ilkbaharla birlikte turistlerin de içerisini, hanın içerisini gezebileceği bir ortam sağlanacak.
Dolayısıyla o kuyu yapıdan daha önce. Burası bin iki yüz on sekiz. Ha, ben de dedim onun için karşı Görmezsen kim gelecek burada? Şey, kim görecek? Burası böyle mezar taşları ile ilgili, Urfa'daki mezar, onunla ilgili mesela mezar taşları ile ilgili Ulu Cami. E, Hicri altı yüz on altı yılında e, Eyyubi Meliklerinden Melik Eşref'in hacipi olan Hüsamettin Ali tarafından e, yaptırılmıştır. Günümüzde Anadolu sınırları içerisinde e, bildiğimiz, kalın, e, bildiğimiz günümüze kalmış tek Eyyubi Hanı'dır. E, bu han e, <clears throat> ortada büyük bir mimari olarak yapıyı incelediğimizde tipik bir Eyyubi Hanı'dır. E, ortada çok büyük bir e, kırk metre, yaklaşık kırk metreye kırk metre avlusu. Avluya açılan e, kapılar, e, kapıların e, arka tarafında koridor şeklinde uzun e, e, yolcuların kaldığı koridor şeklinde mekanlar. Bu mekanlara da açılan insanların konaklamak için kullandıkları nişler bulunmaktadır. Ayrıca yapının her köşesinde birer tane köşe mekanı bulunur. Yapıya e, kuzey tarafındaki ana giriş kapısından girilir. Ana giriş kapısının arkasında ana eyvan, onun tam e, şey giriş eyvanı, ana, onun tam karşısında ise ana eyvan bulunmaktadır. E, giriş eyvanının <clears throat> batı tarafında yapının mescidi bulunur. Doğu tarafında ise kuvvetle muhtemel hana, hanın e, görevlerine ait olduğunu düşündüğümüz mekan bulunmaktadır. Değil, hayır. Dört tane farklı odası var. Belki bunlar.
Ertuğrul dizisinden sonra önüne gelen her yere film yazmaya başladı.
Hayır, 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 hayır.
Onunla alakalı değil mi?
Hayır, kesinlikle.